Merhaba değerli konuklar, ben Kemal Şendikici. E, Rehberin Gör Dediği adlı programda birlikteyiz. Bundan sonra biliyorsunuz YouTube kanalımız Griz Prodüksiyon için böyle gezi ve kültür programları sizin için hazırlayacağız. Bugün e, konumuzu Kars ve Malakanlar olarak belirledik. Bu çok uzun zamandır araştırdım ve üzerinde durduğum bir konuydu. Kısa bir size bu sunum yapacağım bu konuda ve üzerine fotoğraflar da koyarak daha iyi konuyu anlamanızı sağlayacağız. Bu konu tabii çok kapsamlı, çok kadim bir konu. Ama en azından sizlere bir ilgi uyandırmak, bir tanıtmak amacıyla böyle bir program hazırladık. Tabii pandemi nedeniyle çok fazla gezemiyoruz şu anda. Genelde evdeyiz. O anlamda sunumu da evden yapıyoruz ve fotoğraflarla daha olayı güzelleştirmeye çalışacağız. Kars, geçen sene iki ay kaldığım bir şehir. Sürekli turlarda yirmi sene gittiğim bir yer. Tabii son üç dört senede biraz Kars turizm hızlandı, çok tanındı, çok fazla bilindi. Doğu Ekspresi'nin getirmiş olduğu bir akım var. Gençlerin işte sosyal medya paylaşımları ve insanların bir nostalji ve işte ambiyans yaratmış çabaları nedeniyle Kars büyük bir ivme kazandı turizm açısından ve ekonomisi de güçlendi tabii ki, iyi oldu. Ama tabii biz daha önceden Kars'ı biliyoruz. Daha önceden de seviyorduk Kars'ı. Normal Doğu Ekspres trenleri normal insanların kullanmış olduğu bir aslında bir ulaşım aracıydı. İşte İstanbul, Ankara giderken Kars'tan. Tabii Kars'la Ankara arası çalışan bir tren bu. Yaklaşık yirmi beş yirmi altı saat süren bir uzun yolculuk.
Ama güvenli ve nostaljik, hoş bir yolculuk. E, çok güzel kar manzarası seyredebileceğiniz, işte güzel e, kompartman, yatılı kompartmanlı rahatlıkla zaman geçirebileceğiniz, kitap okuyabileceğiniz, müzik dinleyebileceğiniz ortamlar var. Bu gerçekten güzel bir turizm alternatifi e, halk için, e, turizm sever insan için. E, şimdi Kars'ta şöyle bir olay var. Kars e, Türkiye'nin aslında en son noktası diyebilirim. E, doğu sınırı diyebilirim. E, işte Ağrı, e, Artvin gibi. E, Ermenistan'ın sınır komşusu. Zaten e, Kars'ın en çok kullanılan isimlerden bir tanesi Serhat şehir Kars'ta. Zaten anlamı da sınır boyu işte birçok e, işte savaşlar gördüğü, gördüğü, işgaller gören bir şehir. Aynı zamanda e, çok uzun tarihi olan bir şehir Kars. Biz Kars'ı anlatırken genelde e, en çok tabii ki coğrafyasından bahsediyoruz. Çünkü dağlık bir bölge. Türkiye'nin en soğuk illerinden bir tanesi. Hatta en soğuk kışların geçirildiği bir yer. Çünkü bazen kaldığımız süreçte eksi otuz otuz beşleri gördük. Buzlanmanın çok yoğun olduğu. Gerçekten de işte normal e, kıyafetlerle İzmir'deki ve Ankara'daki kıyafetlerle gezilmeyecek kadar soğuk bir kent Kars. Kar yağışının bol olduğu yer. E, gerçi son dönemlerde Kars'ta kar yağışı e, ekolojik etkilenmeden dolayı, e, küresel ısınmadan dolayı orada da azalma başladı ama yine de batı bölgelerine göre oldukça soğuk ve kar, karlı bir bölge. E, coğrafyanın çok büyük bölüm dağlık, ovalıktan, ovadan oluşuyor. Sulak bir bölge aynı zamanda. En büyük tabii geçim kaynağı Kars'ın tahmin edeceğiniz gibi tarım ve hayvancılık. Tabii şu anda turizm de eklendi buna. E, çok az derece endüstri var. Ekonomisi e, endüstriye dayalı şeker fabrikalarının olduğu bir şehir aynı zamanda. Ama şu an turizm tabii bu şehre bir ekonomik anlamda katkıda bulundu. İşsizlik oranı yüksek diyebilirim. Çünkü göç veren bir şehir, özellikle büyük şehirleri. Göç almaya başladı. Biraz yine bu turizmden kaynaklı ama daha, daha çok göç verdi. Uzun yıllar İstanbul, Ankara, İzmir'e. Toplam nüfusu üç yüz binin altında köyler, kentler ve şehir merkezi olarak çok büyük bir kent merkezi yok. Yani şehri bütün gün yürüyerek de keşfedebilir, görebilirsiniz. Ama tabii kentin geniş bir alana yayıldığını söylemiştik. Kağızman mesela uzakta, bir buçuk saat uzaklıkta, ortalama bir saat on beş dakika Selim köyü var. Sarıkamış yaklaşık kırk beş dakika uzaklıkta. Arpaçay, Çıldır hep bunlar Kars'ın etrafında bir saat uzaklıkta. E, komşularından bahsedelim. Ardahan kuzey komşusu hemen Kars'tan bir saat on beş dakika yukarıda. E, zaten Çıldır'a giderken de Ardahan, Çıldır e, Gölü Kars'la Ardahan ortak paylaştığı bir doğal oluşum. E, yukarıda Karadeniz'de Artvin var. Ardahan'ın hemen aşağısında. Batısında e, Erzurum bulunmakta. E, yine yüksek rakımlı bir şehir e, Kars kadar. Aşağıda Ağrı, Doğu Beyazıt, Digor yolundan gidilebiliyor. E, doğusunda da Ermenistan'la sınır olan bir e, kentimiz e, Kars. Tarihsel olarak da e, araştırdığım zaman Paleolitik dönem Çok fazla yok ama e, özellikle Yontma Taş devrine ait e, eserlerin olduğu, kalıntıların olduğunu biliyoruz. Artı en sonunda Neolitik dönem, yani bu Camuşlu Mağarası, bu Kağızman'da bulunan Camuşlu Mağarası'nda bulunan mağara resimlerinin, kök boyadan yapılan mağara resimlerinin bölgenin tarihinin ortalama e, Yontma Taş devri ve Neolitik çağ dönemine kadar gittiğini e, biliyoruz. Müzede özellikle fosiller bulundu, mamut fosilleri. E, göç bölgesi olduğu için çok fazla uygarlıklar gelmiş geçmiş buradan. Bilinen uygarlık şu anda en çok bildiğimiz Hititler tabii ki. E, e, ve daha sonra Urartular. Bu Urartuların başkenti Van ama Tuşba. Ama Urartuların da son karası, karayla olan son bağlantısı zaten deniz şeyi değil, uygarlığı değil, kara uygarlığı olduğu için de yüksek dağlarda kurdukları için kentleri Urartuların da Çıldır'a giderken, Ardahan'a giderken yolda son artık eserlerini görmek mümkün burada. Urartuların devamında bölge sürekli hareket halinde, Persler geliyor, ardından Helenistik dönem, Roma dönemi, Bizans yaşanıyor. Bizans'tan önce bir Ermeni krallığı var e, burada. Ardından Ermeniler tabii e, burada Bizans'ın eline geçiyor Ermeni krallığı. Bu en başkenti Ani bildiğiniz üzere. E, artı Ermenilerden sonra da bölgeye Osman şey geliyor, Alparslan, yani Büyük Selçuklu Devleti bin kırk sekizde. Anadolu'nun tarihi herkes bin yetmiş bir olarak düşünüyor. Türklerin Anadolu'ya gel, geliş tarihi ama bu Kars'a daha önce geliyorlar. E, yaklaşık bin altmış dörtte. bin kırk sekizde de Bizans'ta ilk defa e, Pasinler Savaşı gerçekleşiyor e, Erzurum e, yolu üzerinde. Yani Türkler buraya daha önce geliyorlar bölgeye ama gerçek anlamda bölgeyi tamamen ele geçirmek Alparslan ve onun e, güvendiği kavim Şeddadiler, yani bu Ebu Menicer'in başında olduğu onların eline geçiyor. E, bin altmış dörtlerde buraya yerleşen e, Türk kavimler daha sonra bin yetmiş birde de Malazgirt Savaşı'yla tamamen Anadolu'ya girmiş oluyorlar. Bizans'ın da tabii burada çok büyük bir e, etkisi var. E, özellikle Ermeni Krallığı da Bizans'ın altında burada yaşamaya sürdürüyor. Daha sonra Kars'ın e, bu e, Çal, Çaldıran Savaşı döneminde, Yavuz Sultan Selim döneminde de bir e, şey var. E, ama en çok burada Kars'ı ele geçiren kişi Kanuni Sultan Süleyman olarak kabul ediliyor. Daha sonra da ardından üçüncü Murat döneminde burası e, oldukça Osmanlı tarafından ilgi gören, sürekli e, işte tarihi eserleri yapıldığı bir kent haline gidiyor Kars. E, İran saldırılarından sonra Ruslar bölgeye hakim olmaya çalışıyor. Çünkü Rusların biliyorsunuz Pan-Slav ideolojisi, yani bölgede emperyalist güç olma, işte kolonileşme derdi çabaları var. Bu e, çabalar on sekizinci yüzyılın başında çok güçleniyor ve bin sekiz yüz beşten bin sekiz yüz doksan yediye kadar olan dönemde e, Dört kez Ruslarla Osmanlı karşı karşıya geliyor bölgede ve sürekli e, işte bölgeyi kazanma ve kaybetme şeklinde sürekli el değiştiriyor Kars. Hatta bu bin sekiz yüz ellilerdeki yapılan savaşta Kars'a bir gazi unvanı kazandırıyor bir e, sultan tarafından buraya e, gazi unvanı veriliyor ve buraya gazi madalyası gönderiliyor. Yani bu Kars aynı zamanda tarihi anlamda ilk gazi şehrimizdir. Yani Kahramanmaraş, Urfa, Şanlıurfa ve Gaziantep'ten önce Osmanlı döneminde gazi unvanı alan şehrimiz olarak kabul ediliyor. Daha sonra bin sekiz yüz doksan yedide e, Kars'ın kaderi değişiyor. Çünkü e, Kars e, Ahmet Muhtar Paşa tarafından savunulan Kars her ne kadar savaşı kazansa da üç dört defa Kars Ruslar şehre saldırıp püskürse de Rusları en sonunda ne yazık ki Ahmet Muhtar Paşa Erzurum ve çevresini kaybetmemek adına Rus, Kars'ı feda etmek zorunda kalıyor ve Ayastefanos Antlaşması ve Berlin Antlaşması ile Kars'ı bir ta-, savaş tazminatı olarak Ruslara vermek zorunda kalıyor Osmanlı. E, ve etrafındaki kentler işte Ardahan olsun, Batum olsun, Kars, Artvin ve aşağıda Doğu, Doğu Beyazıt bir e, Ruslara savaş tazminatı olarak veriliyor ve Kars Oblast dediğimiz bir şey kuruluyor. E, burada e, Rusya'ya ait bir devlet koloni, koloni kuruluyor ve bunun başkenti de Kars oluyor. Bundan sonra Kars'ın kaderi Rus döneminde değişiyor ve kırk sene sürecek bir işgal dönemi başlıyor Kars'ta ve Ruslar buraya e, işte gerek asker gerek sivil yerleşmeye başlıyor ve hiç gitmemek üzere burada bir yerleşim düzeni kurmaya çalışıyor ve şu anki Kars'ta gezerken göreceğiniz bütün Rus eserler, işte Rus kiliseler, katedraller, binalar hep bu döneme ait. Ee, inanılmaz derece bir yatırım yapıyorlar buraya. İşte askerler geliyor, mühendisler geliyor. Fakat tabii hala da istedikleri nüfusa ulaşamıyorlar burada ve yaklaşık yüzde altmışı hala işte Türkmen, Kıpçak, ondan sonra e, ve burada yaşayan e, gerçek nüfusta e, oluşuyor. Bunu, bu nüfus çoğunluğunu düşürmek için e, Ruslar bir plan e, yapıyorlar ve e, bin sekiz yüz doksan sekizden bin dokuz yüz on yediye kadar buraya e, Rusya'dan e, farklı toplulukları göndermeye başlıyor ve buradaki Rus çoğunluğu arttırmaya çalışıyor. İşte bu kavimlerden bir tanesi de Malakanlar. Malakanlar bir Rus Hristiyan topluluk. Bunlar yaklaşık on beşinci yüzyıldan beri olan bir tarikat aslında Rusların içinde bir Ortodoks tarikat. Bunlar e, Rus Çarlığı ve Rus kilisesine boyun eğmek istemeyen işte e, Tevrat ağırlıklı, eski ayet ağırlıklı bir inancı sahip, e, kendine has e, inanç sistemleri olan, kuralları olan bir kapılı toplum, e, çok farklı bir toplum. E, onları biz Malakan diyoruz. Aslında köken olarak Malakanlar Rusça Molok'tan geliyor. Molokon anlamına geliyor. Bunun anlamı da Molok demek süt. Molokonlar demek süt içenler anlamına gelen bir isim.
Bu e, ismi niye kullanıyor? Çünkü bunlar e, sütün beyazlığına, saflığına, e, günahsızlığına inanıyorlar ve e, sütü kutsal ile kabul ediyorlar ve her gün süt içiyorlar. Fakat bu her gün süt içme olayı e, Rus kilisesi tarafından uygun görülmüyor. Yani bu aslında bir baskı alma şey, şekli ve bunları her gün değil, haftada birkaç gün sadece süt içme izni veriyorlar. Bu dayatma, bu baskı Malakan'ın hoşuna gitmiyor. Malakanlar e, kilise kullanmıyorlar. Bir aracı Tanrı'yla e, arasında bir araç istemiyorlar. Kilise veya papaz, peder kullanmıyorlar. Haç gibi semboller kullanmıyorlar. E, kendine ait bir kutsal kitapları var. İncil kullanmıyorlar. Yani Hristiyanlığın tüm sembollerini reddediyorlar. Domuz eti yemiyorlar. Domuz kullanmıyorlar. Çok, çok farklı bir e, yaşam tarzları var. En önemlisi belki de Rus Çarlığı'nın en hoşuna gitmeyen özellikleri bunlar aynı zamanda savaş karşıtları, vicdanı, vicdanı retçiler. Silah ve savaşa karşılar ve hatta Rusya'da belli dönemlerde Rus Çarlığı'nı kızdıracak şekilde toplu silah e, yakma törenleri düzenliyorlar. O yüzden silah ve savaş olan ortamlardan bunlar kaçıyorlar. Ruslar bu devleti bu durumdan hoşlanmıyor ve bunları bir şekilde bölgeden uzaklaştırmak planı yapıyorlar. Çünkü yani bunlar bir anlamda aforoz ediliyorlar bu yaptıkları e, davranıştan dolayı. Ve en sonunda e, Kars'ı ele geçiren Rus devleti ve Çarlık Rusyası ve kilise bunları sürmeye karar veriyor ve birçok Malakan aile işte önce Kafkaslardan daha sonra da Ermenistan ve Azerbaycan tarafından e, Rusya'ya gönderiyor ve Rusya'da pardon Rusya diyorum pardon e, Kars ve çevresine gönderiyor ve bunları e, Kars'ta e, bazı köylere kademeli olarak yerleştirmeye çalışıyorlar, başlıyorlar. Bunların gelmesi Kars'a bir anlamda bir dönüm noktası oluyor. Çünkü e, bölge tabii e, çok gelişmiş bir bölge değil. Bu Malakanlar'da özellikle Rusya'da yaşarken e, Alman e, ve Estonyalı kavimlerden birçok tarımsal ve e, hayvancılık konusunda çok şey öğreniyorlar ve çok çalışkan, çok teknolojiyi, o dönemki teknolojiyi çok iyi kullanmayı bilen insanlar. Aynı zamanda kültürel anlamda çok gelişmiş insanlar. E, sanatsal olarak çok gelişmiş insanlar ve bu bütün birliklerini yavaş yavaş kademeli şekilde Kars'a taşımaya başlıyorlar. Mesela o dönemlerde Kars'ta tabii ki tarım var ama yeterli bir düzeyde değil. Hayvan süt, süt açısından çok çok gelişmiş değil. Malakan inekleri de bir cins şekli burada ortaya çıkıyor. Normalden çok fazla süt veren bir inek şekli, çeşidi bu. Ve bu ineklerle ünlü, herkesin bilmiş olduğu İsviçre Gruyère kasabasında ilk defa yapılan meşhur Gruyère peyniri Kars'ta üretilmeye başlıyor. Bunun arkasında Monster diye bir İsviçreli bir aynı zamanda e, süt üreticisi var. Bu aynı zamanda Malakanlara bu süt, süt kullanmayı, işte sütle yüksek kalite peynir üretmeyi öğretiyor Monster. Boğatepe köyünde ilk defa Zavot denilen bir mandıra kuruluyor. Malakanlar aynı zamanda at yetiştirmeyi çok iyi bilen insanlar. Atla tarım yapmayı, işte e, öğretiyorlar, öğreniyorlar kendileri belki öğretiyorlar. E, kullan, su, su değirmenleri, daha doğrusu nehirlerin kenarında kurmuş oldukları e, su değirmenleriyle hızlı bir şekilde un öğütmeye başlıyorlar. Tarım e, ve hızlanıyor. Hem at kullanımı hem de su değirmenleri sayesinde kaz yetiştirmeye başlıyorlar. E, patates kullanma, ilk defa patates şeker üretimi, şeker pancarı üretimini bu bölgeye kazandırıyorlar. E, birçok yenilik, e, halk, halk ilişkisi çok iyi Türk halkıyla, çünkü Malakanlar dediğim gibi dinlerini kendi işlerinde yaşayan bir topluluk. Yani herhangi bir kilise olmadığı için, bir peder papaz kullanmadıkları için, haç e, sembolü olmadığı veya kendine ait kitaplarını sadece okudukları için e, Türk halkıyla, Türkmenlerle, Kıpçaklarla veya bölgede yaşayan herhangi diğer e, topluluklarla herhangi bir sorun yaşamıyor. Çünkü herhangi bir dinsel farklılık olmuyor. Hatta e, birbirinin yılbaşılarında, özel günlerinde, işte bayramlarında, özel cenazelerinde, doğumlarında birbirine gidiyorlar, görüyorlar, e, ilişkileri sürüyor. Fakat tek e, Malakanların tek kırmızı çizgisi e, başka, sadece kendi işlerinde evlenebiliyorlar. Yani kendi dışarıdan kız alma vermek olayını pek istekli değiller. Ama tabii e, çok güzel bayanlar oldukları için e, bu bölgede yaşayan Türk gençleri ve Türkmen gençleriyle tabii e, yakınlaşma oluyor. İstenmeyen evlilikler de oluyor. Malakanların evlenen kişiler var veya kaçırılan kızlar olabiliyor. Fakat daha çok kendi aralarında evleniyorlar. Hatta Malakanların belki de Anadolu'da en büyük terk etmenin sebeplerinden bir tanesi nüfusun azalması. Artık birbirine evlenecek kişileri bulamamaları ve işte akraba evliliklerin çoğalması, ensest ilişkilerin çoğalmaması için bu anlamda Malakanların Anadolu'yu, Türkiye'yi terk etmenin sebeplerinden en büyük sebeplerinden bir tanesi de evlenmesi konusu oluyor. Fakat ana sebep bin dokuz yüz on yediden sonra biliyorsunuz Bolşevik devrimi oluyor ve Ruslar dönüyorlar ana vatanlarına. Malakanlar arkalarında kalıyor. Malakanlar Türklerle yaşamayı sürdürüyorlar hiçbir sorunsuz. bin dokuz yüz on dokuzda hatta İngilizlere karşı Malakanlar Türklere destek oluyor. İşte ilk kurulan mecliste Malakanlar da destek veriyor e, Türklere. E, hatta e, senatoda yer alıyorlar. E, ne biliyorlarsa öğretiyorlar Türk, e, Türklere. bin dokuz yüz on dokuzda farklı bir şey oluyor. E, tabii Kazım Karabekir başındaki komutasındaki Kuvayi Milliye bütün bölgede yaşayan insanları askere çağırıyor. Çünkü bir toplu bir savaş var, bir özgürlük savaşı var. Fakat Malak-, Malakanlar kırmızı çizgisi savaş olduğu için bu savaşa katılmak istemiyorlar ve ilk kez Türklere karşı bir karşı geliyorlar ve bölgeyi e, karar, e, ortak kararlardan e, bölgeden ayrılmaya karar veriyorlar. Bunun için de bir ünlü bir kişiden destek istiyor çünkü parasal güçleri yok, e, büyük bir göç edecek şekilde. Bu ünlü e, Tolstoy yazar, ünlü yazar Tolstoy, Savaş ve Barış'ın yazarısı Tolstoy. E, kendisi bir Malakan değil ama çok e, Malakan dostu ve aynı zamanda savaş karşıtı bir kişidir, karakterdir. E, bir, çok zengin, aslında köken olarak zengin bir adam Tolstoy, fakat ne yazık ki son dönemde sefalet şekilde, şeklinde ölüyor. E, e, Malakanlara Batum'la e, Batum'a çağırıyor ve oradan önceden kiralamış olduğu çok büyük paralar harcayarak kiralamış olduğu gemilerle Malakanları e, Anadolu'dan e, tasfiye ediyor farklı yerlere. Çoğunluğu dünyanın değişik yerlerine gidiyor. İşte Amerika, Kanada, Büyük, Yeni Zelanda, Avustralya gibi ülkelere göç ediyorlar. Rusya'ya gitmiyorlar çünkü Rusya'da da çok fazla e, özgürlükleri yok. Orada da savaş baskısı var ve savaş e, silah e, baskısı var. Malakanlar bu şekilde dünyanın farklı farklı yerlerine e, yayılıyorlar. Bu göçler e, tabii hepsini kapsamıyor. Bazı Anadolu'da kalıyor, Kars'ta kalıyor. Son dönemlerde kalanlar da işte bin dokuz yüz altmıştaki e, işte İstanbul'daki olan bin dokuz yüz ellilerde yedi, altı yedi Eylül olayları, yabancı karşıtı, işte azınlıklara karşı yapılan eylemler, işte Almanya'nın göç al, e, e, alması, e, ondan sonra artı Kıbrıs Harekatı gibi e, olaylarda bölgedeki e, bu yaşayan Hristiyan ve yabancı topluluklara yapılan baskılar sebebiyle son kalan Malakanlar da Kars'ı kademeli olarak terk ediyorlar ve şu anda toplasanız Kars'ta iki üç aile kalmış durumda. Çoğunluğu bölgeyi terk etmiş. E, ama tabii onların yapmış olduğu veya bölgeye kazandırmış olduğu kültürel, tarımsal, hayvancılık anlamındaki işte özellikle peynir üretimi konusundaki e, katkılar hala e, izlerini göstermekte. E, Malakanların dışında burada Dokoborlar diye bir toplulukta yaşamış. Onlar da işte ruh güreşçileri olarak kendini kabul ediyor. Bunlar e, yani Kars'a gerçekten imzasını atmış gitmiş olan e, kişi, e, topluluklar. E, Malakanların izlerini en çok göreceğimiz yer şu an Çakmak Köyü var. Bu yaklaşık yedi kilometre e, batıda bulunan bir köy. Orada e, Malakanlardan kalan birkaç tane ev bulunmakta. Tahta ahşap evler. Çok iyi marangozlar aynı zamanda ve çok iyi müzisyenler. Piyano çalan Malakanlar çoğunlukta. Şu anda belki de Kars'ta konservatuar varsa şu anda müzik anlamında belki o anlamda Kars'a borçlu. Çünkü akordeon çalma, işte piyano çalma konusunda bölgede Kafkas kültürü açısından Malakanların çok büyük etkisi var. E, Malakanlar daha çok tarımsal bölgede yaşadıkları için Kars'ın merkezinde çok fazla Malakanlar hiçbir şey göremiyoruz ama daha çok köylerde Susuz, Arpaçay, işte Çakmak gibi yerlerde onlara ait eserler görülmekte. Şu an şeker fabrikası olduğu yerde bir Malakan mezarlığı olduğu düşünülüyor veya Çakmak Susuz tarafında daha çok. Aynı zamanda bu e, Alman kavimler, Estonyalı Alman kavimlerinde bulunduğunu biliyoruz bölgede. Onlara ait birçok yerde mezarlıklar bulunmakta.
Kısacası Malakanların şu an çok büyük derneği var Amerika merkezli. Oradan hala Malakan nokta org diye, oradan da Molokan nokta org diye, oradan da Malakan hakkında daha çok bilgi alma sahibi, sahibi olabilirsiniz. Bu, e, bu konuda daha çok bilgi almak istiyorsanız tabi bu konu daha çok konuşulur, çok derin bir konu demiştik. Rahmetli Tarık Akan'ın yapmış olduğu bir film var. Deli Deli Olma diye. Burada yaş- bir Malakan'ın hayatını çok iyi anlatan bir filmdir bu. Burada işte en son kalmış bir Malakan erkek işte burada yaşamaya çalışıyor zor şartlarda ve burada yaşarken de işte Türklerle hala iyi ilişkini sürdürüyor. Ve bir genç kıza ona piyano öğretiyor ve o kızın bir konservatuarı kazanmasını sağlıyor. Fakat kendisi ne yazık ki soru şart sefil bir şekilde burada hayatını kaybediyor ve asla hiçbir başka bir Malakan göremeden ömrünü sonlandırıyor Kars'ta. Bunu anlatan hazin bir öyküdür. Tarık Akan'ın burada muazzam bir oyunculuğu vardır. Ve filmi, film, filmi izlersiniz. Bu topluluk hakkında biraz daha bilgi sahibi olabilirsiniz. Evet, bugünlük bugün bahsedeceğim konu bu. Ee, kısa bir bilgiydi. Malakanlar hakkında birçok kitap ve yayın var. Özellikle çok makale yazıldı. Kars'ın süt kokan insanları diye bir makalem var. Benim internete girerseniz orada da bu bilgiyi alabilirsiniz. E, kitaplar da var. Akademiyada bulabilirsiniz bu kitaplar hakkında ve özellikle bu Malakanların dediğim gibi internette Molokan nokta org diye bir siteleri var. İngilizce olarak da bu özel topluluk hakkında bilgi alma sahibi olabilirsiniz. Hepinize e, iyi günler diliyorum. İyi, umarım başka e, turlarda e, ve gezi programlarında görüşürüz. Hoşça kalın.